Merhaba arkadaşlar. Akşam yemeğine pirinç pilavı ve mantar sote yaptık. Muhteşem ikili. Çok sevdiğim bir yemek mantar sote. Evet, ben ek olarak mantar soteye bir tane patates ekliyorum ki nişastasını suyuna salsın ve güzel bir şekilde kıvamını bağlasın diye. Bir kase tavuk göğsümüz var. Bir tane büyük soğan, birkaç diş sarımsak, bir tane iri büyük domates, bir yemek kaşığı salça, domates salçası, baharatlarımız ve domatesimiz, mantarımız. Evet, burada ben ufak bir yanlışlık yaptım. Yağımızı tencereye aldım ki ilk önce tavuğumuzu kavurmam gerekiyordu. Ama hiç sorun değil tabii ki. Bu şekilde de olabilir ki oldu da. Bakın tavuğum bir güzel suyunu saldı ve geri çekti. Bu şekilde patateslerimizi ekliyoruz. Soğanımızı ve sarımsağımızı ekliyoruz. Ve bir taşım pişmesini sağlıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Birazcık patatesin pişmesi lazım. Evet, patatesimiz de bir tık piştiğine göre diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Şimdi bir yemek kaşığı domatesimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar, uzun bir zamandır aranızda değildim. Taşınma olaylarım vardı. Şimdi ufak ufak tekrardan video çekmeye başladım. Düzene girdim artık biraz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlarınıza tavsiye eder, videolarımı arkadaş çevre aranızda paylaşırsanız mutlu olurum. Instagram hesabım da var arkadaşlar. Pratik Anne diye. Aynı şekilde emoji'de. Instagram hesabıma da beklerim sizi. Evet arkadaşlar, 1 kilo mantar. Çok kalabalıktık biz o gün. Ben 1 kilo mantar kullandım. Siz tabii ki kendi kişi sayınıza göre kullanabilirsiniz.
Çok fazla mantarları ezmeden, mantar çok hassas bir sebze. Böyle tel tel oluveriyor, dağılıyor. Çok ezmeden şöyle altlı üstlü yaparak salçasını bir şekilde dağıtmaya çalıştım. Evet, bir güzel salçasıyla harmanladık. Evet, benim ufak afacanım gelip burada yarın pikniğe gidebilir miyiz diye fısıldıyor bana. Evet, bir güzel harmanladık. Salçasıyla iyicene harmanlandı. Şimdi baharatlarımızı ekliyoruz. Tuz, pul biber ve karabiber. 3 tane iri büyük boy, 3 tane 4 tane iri büyük boy domates doğradım. Dediğim gibi siz yapacağınız miktara göre de ayarlayabilirsiniz. Tamamen keyfinize, damak tadınıza kalmış bir şey bu. Buradaki ölçüler sadece teferruat. Siz tabii ki kendi evinizde, kendi ölçünüze göre de yapabilirsiniz. Mantarı da, domatesi de damak tadınıza göre sevdiğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Evet, şu an yemeğimizin en muhteşem hali. Arkadaşlar kesinlikle mantar yemeğine su eklemeyin. Mantar çok sulu bir sebzedir. Yani böyle suyunu acayip halde salıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi bayağı bir suyunu salmış. Biraz bu şekilde de pişiriyorum ki suyu özleşsin diye. Evet, biraz kapağı yarım açık bırakacağım. Suyu özleşsin, buhar olsun.
Bir yandan da pirinç pilavımı kavuruyorum. En kısa zamanda size pirinç pilavının da tarifini atacağım. Gerçekten tane tane mükemmel bir pirinç pilavı. Evet, yemeğimiz hazır. Bence bu kadar suyunun çekmesi yeterli. Çünkü o suya da ekmek banıp yemek de var. <laughs> Ekmeğinizi banıp yediğiniz zaman parmaklara dikkat. Altını kapatıyoruz artık. Evet. Sunumumuza geçelim. Evet, görüyorsunuz. Muhteşem ikili dediğim gibi. Benim için muhteşem ikili. Akşam yemeklerin, misafir sofralarının vazgeçilmezi olacak. Arkadaşlar tekrar diyorum, kanalıma abone olmayı, videomu sonuna kadar izlemeyi, videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.